Geçen hafta Ticaret Odası Başkanlığı'na daha şimdiden aday olduğunu açıklayan İdris Akdemir'le ilgili İdris Akdemir'le ilgili bir iki bir şey söylemiştik.
Evet.
Tabii şehirde bunun birçok yansıması oldu. Ben bununla ilgili İdris Akdemir'le ilgili programdan kesmiş olduğum kesit ve bölümle ilgili de Facebook'ta ve diğer sosyal ağlarda yorumlara kapatmıştım. Özelden bana yazın demiştim. İdris Akdemir'le ilgili çok ilginç şeyler var ama şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Şunu bir söyleyeyim ve belirteyim. Ee, bu İdris Akdemir e, kardeşimizin kardeşimizle ilgili şöyle diyeyim, kelimeleri seçerek kullanmak istiyorum. Yazılanlar ve söylenenler belki ispata muhtaç ama Erdal Codur, ateş olmayan yerden de duman çıkmaz derler ya, bunu da destekleyen çok önemli iddialar, söylemler var.
Evet abi.
Ama tabii bizim burada işimiz ispata muhtaç işler üzerinde uğraşmak bizim işimiz değil. Doğru mu? Ticaret odasına bir isim aday olmuş. O isimle ilgili bir iki bir şey söylemişiz. Ama buradan hareketle şunu bir söyleyeyim Erdal Codur. Mevcut Ticaret Odası Başkanımız Saim Özakalın. Benim sevgili bir dostum, çocukluktan arkadaşım. Çok da önemserim. Benim için de önemli bir insandır. Ama şunu söyleyeyim, buradan Saim Özakalın'a da sormam gereken bir soru var. Ticaret Odası Başkanımız Sayın Saim Özakalın bu kadar kısa sürede, bana gelen yorumlar üzerinden konuşuyorum ha. Bu kadar kısa sürede bu kadar düşmanı nasıl edindin? Bu kadar kısa sürede, bak tekrar söylüyorum, Saim Özakalın'a soruyorum. Bu kadar kısa sürede bu şehirde bu kadar düşmanı nasıl edindin? Bunu nasıl başardın, nasıl becerdin? Zira Ticaret Odası Başkanlığı'na kahir ekseriyetle seçildin. Doğru mu? Ticaret Odası Başkanlığı'na seçilmiş olman insanların senden memnuniyetini gösteren bir gösterge midir? Evet. Demek ki tüccar, sanayici senden memnunmuş ki seni Ticaret Odası Başkanlığı'na getirmiş ve seçmiş.
Evet.
Ama bu kadar kısa sürede bu kadar düşmanı Saim Özakalın nasıl edinmiş? Neden bu kadar düşmanı olmuş? Bu düşmanları hangi hareketleriyle bu insanları kendine düşman etmiş? Gerçekten büyük bir şaşkınlık içerisindeyim. Diğer taraftan bunu insanların beni aramaları, tabi yorumlar üzerinden konuşuyorum.
Tabii bunu neye göre söylüyorsun bilmiyorum ama abi yorumlardan değil mi? Gel, sana gelen mesajlardan.
Bak tekrar söylüyorum. Ben bununla ilgili yorumları kapattım. Baktım ki konu çok değişik yerlere gidiyor. Buradan insanların, işte Saim Bey'in, efendim İdris kardeşimizin kişisel haklarına saldırılar geliyor görünce ben yorumlara kapattım ama özelden bu yorumları aldım. Kendime göre de tahliller yaptım. Bak İdris Akdemir'le ilgili şunu söylüyorum. Diyorum ki ateş olmayan yerden duman çıkmazmış. Çok ilginç insanların İdris Akdemir'le ilgili çok ilginç tespitleri ve iddiaları var. Diğer taraftan mevcut Ticaret Odası Başkanımız Saim Özakalın'la da ilgili diyorum ki Sayın, Sayın Saim Özakalın, bu kadar kısa sürede bu kadar düşmanı nasıl edindin? Bu kadar düşman edinmek için ne yaptın?